Bu Emin Saruhan'ın odası neresi?
İleride 12 numara.
Ben de bir otele gidersiniz diye düşünmüştüm. Gelip buraya takıldınız ha. <laughs> Olaylara bak. Ne yapacaksınız? Sonsuza kadar burada mı kalacaksınız? Hadi size bir şans daha be. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Eve dönmek isteyen elimi öpecek.
Yaşar.
Baba! Baba bırak! Baba! Baba bırak! Aa, baba!
Ah! Bir daha benim karşıma çıkarsan, benim ailemi rahatsız edersen, hayatının hatasını yaparsın. Senin üzerinde zerre kadar hakkın varsa haram zehir zıkkım olsun. Defol!
Hepiniz göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz lan!
Yürü git! Bir daha sakın çıkma karşıma.
Alo. Ne yaptınız, halloldu mu? Güzel. Hemen Cemal'e haber verin. Gerisine karışmayın. Alo. Arabayı kapıya doğru getir. Oh.